Hepinize merhabalar arkadaşlar. Önceki videomda yaptığım makyaj, makyajları geri sileceğim. Bu da yüz temizleme videosu olacak. İlk önce birazcık elimi ıslatacağım. Ondan sonra şuradaki, ay hala kızarıklığa gidiyorum. Gözümün üstünü temizleyeceğim. Bakın zaten az sürmüştüm. O yüzden bakın hemen geçti. Biraz daha ıslatıyorum. Evet, bu da geçti. Şimdi dudağıma gelirsek de kulak çubuğu alacağım. İki tane ya da üç olsun. Hepsinden renk renk alacağım. Kapağını kapattım. Şimdi rujumu silmek için azıcık sabun, azıcık su. Aynı gloss gibi sürüyorsunuz. Böyle. Ağzımı kapatmam lazım. Bakın. Bu da geçti. Şimdi sıra yüzümü yıkayacağım. Havluya sileyim yüzümü. Evet, bu kadar da görüşürüz. Bye.